Evet, potansiyel enerji ve enerjinin korunumu üzerine konuşmaya devam ediyoruz. Bu videoda kuvvet ve potansiyel enerji üzerine konuşuyor olacağız. Ne yapacağız? Şöyle diyelim. Şimdiye kadar korunumlu iki çeşit kuvvetten bahsettik, öyle değil mi? Bunlardan bir tanesi yer çekimi kuvvetiydi, bir tanesi de elastik kuvvetti ve bu kuvvetlerle ilişkili olarak potansiyel enerji kavramını anlatmaya çalışmıştık hatırlarsanız. Şimdi mesela neydi? Diyelim ki şöyle bir cisim var. Bu cisme bir ağırlığın etki ettiğini düşünelim. Ağırlık kuvvetinin bunu M çarpı kütle çarpı yer çekimi ivmesi olarak yazabiliriz. Ve bu ağırlığın sadece Y ekseninde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu kuvvetin sadece Y bileşeni olacaktır. O Y bileşenini de belki Fy ile ifade edebiliriz ve de eksi M çarpı G değerine sahip olacaktır. Yukarı kısmı pozitif olarak düşünürsek, değil mi? Bunu eksi olarak yazarız. Ve bu durumda bu kuvvetle ilişkili potansiyel enerjiyi ne şekilde yazıyorduk hatırlarsanız? U eşittir M çarpı G çarpı Y olarak yazıyorduk. Y burada cismin koordinatıydı, değil mi? Peki bunu şu şekilde de düşünebiliriz tabii. Buradaki U, Y'nin bir fonksiyonu olacaktır. Yani Y değiştikçe değişen bir değer olacaktır. O halde bunu U, Y bir fonksiyon olarak da görebiliriz. Bu şekilde yazabiliriz. Ve buna ne diyorduk zaten? Yerçekimi potansiyel enerjisi diyorduk kısaca. Ve aynı zamanda elastik potansiyel enerjiden bahsettik. Elastik potansiyel enerji neydi? Hatırlatalım onu da. Diyelim ki böyle bir yay var ve bir cisme bağlı. Ve bu cisme bu durumda yay kuvveti etki ettiğini düşünüyorduk. Buna F yay diyebiliriz. Ve bu kuvvet de sadece x ekseninde etkili bir kuvvet olacaktır. Ve bunun da sadece x bileşeni olacaktır bu durumda. Bu durumda bu kuvvet içinde sadece x bileşeni olacağı için x bileşeni eşittir diyebiliriz ki eksi k çarpı x olarak yazabiliriz demiştik zaten. Bu x konum oluyordu yine. Ve buradaki k da yay sabiti olarak adlandırılıyordu. Ve buradaki eksi işareti de zaten yönünü ifade ediyor bu kuvvetin x bileşeninin diyelim. Ve bu kuvvetle ilişkili olarak da yine potansiyel enerji tanımlamıştık ve potansiyel enerjinin de 1 bölü 2 çarpı k çarpı x'in karesine eşit olacağını söylemiştik. Ve bu potansiyel enerjinin de yine x'in bir fonksiyonu olarak yazılabileceğini görebiliyoruz zaten. Şimdi cevabını arayacağımız soru şu olacak. Bakın buradaki hikayeleri zaten biliyor olmamız gerekiyor. Cevabını arayacağımız soru şu. Acaba bize potansiyel enerji fonksiyonu verilse sadece biz bunu biliyor olsak bundan yararlanarak buradaki ilişkili kuvveti bulabilir miyiz? Bu korunumlu kuvvetin ne olduğunu bulabilir miyiz? Bu sorunun cevabını arayacağız. Çünkü bunu bilmek önemli. Özellikle mesela elektrik konusuyla ilgili çalışırken böyle şeyleri yapıyor olacağız. Dolayısıyla önemli bir ne diyelim hareketi öğrenmiş olacağız. Şimdi bu sorunun cevabını arayalım. Bunu ararken şöyle yapalım. Diyelim ki biliyoruz ki biz korunumlu bir kuvvet tarafından yapılan iş potansiyel enerjide bir değişime neden oluyor. Bu eşitliği biz şu şekilde gösteriyoruz hatırlarsanız. Korunumlu kuvvet tarafından yapılan işe W dersek eşittir potansiyel enerjideki değişimin ters işareti, değil mi? Negatif işaretlisi oluyordu.
Şimdi bu bilgiyi çok küçük bir delta x yer değiştirmesi için uyguladığımızı düşünelim ve bu durumda delta x yer değiştirmesi boyunca mesela cisme etki eden kuvveti Fxx ile gösterelim. Bu da x'in bir fonksiyonu olsun. X boyunca normalde değişebilen bir kuvvet olsun. Ve bu durumda delta x mesafesi boyunca etki ediyorsa bu şekilde yazabiliriz eşitliği. Tabii ki normalde delta x boyunca da F değişecektir. Diyeceksiniz ki bunu nasıl böyle yazabiliyoruz? Ancak delta x çok küçük olduğu için bu F'nin de bir nevi sabit olduğunu düşünelim delta x aralığında. Bunun neye eşit olduğunu söyleyebiliriz? Delta U'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz bu durumda potansiyel enerjideki değişime. Ve buradan bu kuvveti çekecek olursak eğer bunun delta U bölü delta X'e eşit olduğunu görüyoruz. Eksi işareti var tabii başta. Ve burada bakın şuradaki terimin, bu terimin delta, tabii şuraya da delta U yazdım ama bu X olacak. Buradaki terimin delta x sıfıra giderken limitini aldığımızı düşünelim. Delta x sıfıra giderken bu ifadenin limitini alırsak artık buradaki fx için yapmış olduğumuz yaklaşımı yapmamıza gerek kalmaz. Çünkü delta x sıfıra gittiği için zaten fx'teki değişim de artık çok çok ihmal edilebilir olur. Hatta delta x sıfıra giderken artık değişim meyişim kalmaz diyebiliriz. Klasik türev mantığı. Delta x sıfıra giderken bu ifade türev haline gelecektir. Bunu da biliyor musunuz? Basit kalkülüs hareketleri bunlar. Ve bu ifadenin limitini aldığımızda bakın bu durumda fxx eşittir eksi du bölü dx yazabiliriz. Yani bu ifade türeve dönecektir limit alındığı zaman. Dolayısıyla potansiyel enerji fonksiyonunun ne diyelim konuma göre türevini aldığımız zaman ya da x'e işte koordinata göre türevini aldığımız zaman neyi buluyoruz? Kuvveti buluyoruz diyebiliriz. Tabii ki eksi işareti de var burada. Buna da dikkat etmemiz lazım. Böyle bir ilişki bulduk bakın. Bakalım bu ilişki doğru mu? Mesela hani buradaki hikayeler için de geçerli mi? Kontrol edelim. Bakın buradaki potansiyel enerji fonksiyonunun neye göre? Y'ye göre türevini alacağız. Buradaki koordinata göre türevini alacağız. Türevini alacak olursak neyi buluruz bakın? M çarpı G'yi buluruz değil mi? M çarpı G'yi buluruz. Bir de başında eksi işareti var. Eksi MG. Bakın kuvveti verdi bana. Eksi M çarpı G. Yine burada deneyelim. Bunun türevini alalım bakın. Bunun türevini alırsak, x'e göre türevini alırsak ne olacaktır? 2x çarpı 1 bölü 2 çarpı k olacak. Buradaki bunlar gider. X çarpı k kalır. Bir de burada başında eksi işareti var. Eksi k çarpı x'e eşit olması lazım kuvvetin. Bakın yine eksi k çarpı x'e eşit. Dolayısıyla bu ifade, bu düşünce düşünerek bulduğumuz bu ifade gördüğümüz gibi çalışıyor. Yani buradaki eski bilgilerimizle de bunu kontrol edip doğruluğunu görebiliyoruz.
Konuya tabii grafik açısından da yaklaşabiliriz. Yani grafiklerle de karşılaştığımızda bunları da yorumlayabiliyor olmamız lazım. Mesela grafik açısından şu elastik şu ifadeye bakalım. Mesela şöyle ux fonksiyonunun grafiği nasıl bir şey olacaktır? 1 bölü 2 k x kare eşitse şöyle bir parabol olacaktır, değil mi? Böyle gösterebiliriz mesela şuradaki u ile x arasındaki grafik. Ve kuvvetin grafiği ne olacaktır? Kuvvetin grafiği de şöyle bir şey olacaktır, değil mi? Bu da zaten eksi k çarpı x'e eşit. Yani eğimi böyle negatif olan böyle bir doğru olacak, değil mi? Zaten bunun şu ifadenin türevini alarak bu grafiği oluşturuyoruz. Buna da fxx diyebiliriz. Görünümünde böyle olacaktır bu elastik potansiyel enerji olayı için. Mesela yer çekimi için de bu aynı şeyi düşünebiliriz. Yer çekimi için de U m çarpı g çarpı y'ye eşitti. O halde bunun grafiği nasıl bir şey olacak? Doğru olacak, değil mi? Doğru grafiğidir bu. Yani şöyle bir grafik olacak. Bu doğrunun eğimi de m çarpı g'ye eşit, hatta onu da görüyoruz. Ve Fy'yi de düşünürsek bu doğrunun eğimi pozitif. Türev biliyoruz ki eğim demekti. Ama ben bunun negatif işaretini alıyorum. O halde bu da şöyle ters tarafta olan böyle yatay bir doğru olacak. Bunda da eksi m çarpı g değeri olacak hatta. Bunu da f, y, y diyebiliriz. Bu da kuvvette sabit bir değer alıyor. Eksi m çarpı g değerini alıyor. Onun da görünümü böyle bir şey olacak. Yani grafik olarak da olayı bilelim diye şöyle bir bunu da söylemiş olduk. Şuraları silelim. Tabii şimdi buradaki tespitimizi sadece mesela bir eksende yaptık ama bu genel olarak 3 boyutlu durum içinde genellenebilir bir şeydir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu kuvvetin x bileşeni bu şekilde buluyorsak, yani ne diyelim, bunu böyle kısmi türev olarak gösterebiliriz. U'nun x'e göre kısmi türevi yine bu kuvvetin x bileşenini verecektir. Tabii kuvvetin diğer bileşenleri de varsa y, tabii şöyle eksi işaretini unutmayalım. Y'ye göre U'nun türevini alırsak da kuvvetin y bileşenini buluyor olacağız. Z bileşeni varsa, yani 3 boyut içinde genellenebileceğini söylüyorum. Z'ye göre türevini alırsak da kısmi türevini Z bileşenini buluyor olacağız. Ve bu durumda da F vektörünü bakın. Yani kuvvet vektörümüzü aslında 3 boyutta şu şekilde yazabiliriz. U'nun x'e göre kısmi türevi çarpı I vektörü artı, yani bileşenlerini yazıyorum. Değil mi? Bir şey yaptım yok. Sadece eksi işaretini dışarı alarak yazdım. U'nun y'ye göre türevi çarpı j vektörü artı U'nun ne diyelim z'ye göre türevi çarpı k vektörü şeklinde bu bileşenleri bulduktan sonra kuvvet vektörümüzü oluşturabiliriz.
Bakın burada bir şey söyleyelim. Kalkülüs tabi biliyor olmamız lazım. Kalkülüs 3 listelerinde anlattığımız gradyan diye bir kavram vardı. Buradaki şey aslında gradyana benziyor değil mi? Bakın bu aslında burada yaptığımız işlem aslında şudur. U'nun gradyan vektörü aslında değil mi? Ve bunun ters işaretlisi, yani negatif işaretlisi. Yani buradaki yapmış olduğumuz şey gradyan vektörünü aslında U için gradyanı hesaplamaktır. Bu da bu şekilde belirtmiş olan matematikle fizik her yerde gördüğümüz gibi ilişkileniyor. Zaten konseptler hep birbirleriyle bağlı. Dolayısıyla gradyan kavramını da burada görmüş oluyoruz diyoruz. Evet, yani gradyan derken gradyan operatörünü bilmiyorsak ki bilmemiz lazım. Bu şuradaki işlemi yapan bir operatör olduğunu düşünebilirsiniz ama bilmiyorsak tabii ki kalkülüs 3 listelerine bakıp gradyan kavramını da öğrenmek yararlı olabilir. Daha sonra da karşımıza çıkıyor olacak. Evet, hikaye bu aslında. Kuvveti bu şekilde buluyoruz. Bir tane basit bir örnek yapalım. Onu hesaplamayı da nasıl yaptığımızı görmüş olalım. Diyelim ki bir cisme sürtünmesiz bir yüzeyde korunumlu bir kuvvet etki ediyor ve potansiyel enerji fonksiyonunu biliyoruz. Yüzeyde bir olay var burada. Dolayısıyla x ve y koordinatları işin içerisinde ve potansiyel enerji fonksiyonu bu şekilde verilmiş. R de x kare artı y karenin kökü, yani cismin orijinal olan mesafesi olsun. Bu durumda cisme etki eden kuvvetin vektör gösterimini bulunuz, büyüklüğünü veren ifadeyi bulunuz deniyor. Evet, kuvvetin bileşenlerini buluruz. Kuvvetin bileşenleri ne olacaktır? X bileşeni U'nun x'e göre türevi olacaktır. Dolayısıyla bu ifadenin x'e göre türevini alıyor olacağız. X'e göre türevini alırsak ne olur? Tabii de eksi işaretlisi. Ne olacaktır? X'e göre türev 2x gelecek. 2'ler gidecek. K çarpı x kalacak. Bu ifadenin türevi x'e göre 0, y'li ifadenin. Dolayısıyla eksi k çarpı x olacaktır. Y'ye göre türevini alır. Y bileşenini buluruz. O da eksi u'nun y'ye göre türevi olacaktır. Bunu da yapacak olursak buradan ne gelecek? 2y gelecek. Yine k ile çarpılıyor. 1 bölü 2 var. Eksi k çarpı y olacak. Başında bir de eksi olduğu için. Bu durumda bakın vektörümüzü nasıl yazabiliriz artık? Şu şekilde yazabiliriz. Eksi kx çarpı i vektörü eksi ky çarpı j vektörü olarak yazabiliriz değil mi? Bileşenleri yazıyorum. I ve j vektörleriyle birim vektörlerle çarparak gösteriyorum. O halde cisme etkeden kuvvetin vektör gösterimini bu şekilde basitçe yazabiliyoruz. Büyüklüğünü veren ifadeyi bulun denmiş. Kuvvetin büyüklüğünü nasıl hesaplarız? Vektörün büyüklüğü nedir? Bileşenlerin karelerini Karelerini bul, topla ve kökünü al. X bileşeninin karesi ne olacaktır? K kare artı x kare. Y bileşeninin karesi ne olacaktır? O da k kare artı y kare. Ve bunun kökünü alacağım. Buradan K'yı dışarı çıkarabiliyorum değil mi? K dışarı çıkarsa kök içerisinde x kare artı y kare olur. X kare artı y kareye de r diyelim demişiz. Dolayısıyla kuvvetimin büyüklüğü K çarpı R olacaktır diyebiliriz. Büyüklüğünü de bakın R cinsinden bu şekilde ifade etmiş oluruz diyoruz. Evet, bu video bu kadar olsun. Bir sonraki video ile birlikte momentum, itme ve çarpışmalar konusunu anlatmaya başlıyor olacağız.